Merhaba Türk Sırları kanalımın sevgili takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş, Mısır'da Yağmur Yüksel ile nasıl evlendiğini anlattı. Türkiye'nin en popüler çiftlerinden Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, geçtiğimiz günlerde Mısır'ın büyüleyici atmosferinde evlendi. Çiftin düğünü basına kapalı olarak gerçekleştirildi ve ayrıntılar yeni yeni ortaya çıkmaya başladı. Bu sürpriz düğün çiftin hayranlarını heyecanlandırırken, düğüne ilişkin detaylar da büyük merak kaynağı oldu. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, ilişkilerini gözlerden uzak yaşamayı tercih eden ünlüler arasında. Bu nedenle düğünlerini samimi ve tenha bir ortamda kutlamak istiyorlardı. Mısır, çiftin hayallerindeki düğün için mükemmel bir yer olduğu ortaya çıktı. Özellikle Mısır'ın tarihi ve doğal güzellikleri düğüne romantik bir hava kattı. Düğün hazırlıkları aylar öncesinden başladı. Çift, düğünlerinin her detayının mükemmel olması için titizlikle çalıştı. Yağmur Yüksel, gelinliği için ünlü bir modacıyla eşleşerek Mısır dantellerinden yapılmış şık bir gelinlik tercih etti. Barış Baktaş klasik bir smokin giymeyi tercih etti. Düğün mekanı olarak Mısır'ın güneyindeki bir kale seçildi. Tarihi ve romantik atmosferiyle ünlü bu kale, düğün için özel olarak hazırlandı. Bahçede gerçekleştirilen düğün töreni öğleden sonra başladı ve gece boyunca devam etti. Düğün tamamen basına kapalı olarak gerçekleştirildi. Çift, düğünlerine yalnızca en yakın ailelerini ve arkadaşlarını kabul etti. Düğüne katılan sınırlı sayıda davetli, çiftin bu özel gününe tanıklık etme ayrıcalığına sahip oldu. Misafirlere düğün öncesinde ve sonrasında sosyal medyada hiçbir şey paylaşmamaları konusunda bilgi verildi. Ve bu kurala uyuldu. Düğün töreni çift için duygusal anlara sahne oldu. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel birbirlerine olan aşklarını gözyaşlarıyla dile getirdi. Düğün törenine çiftin en yakın arkadaşları tanık oldu. Düğünün ardından çift romantik bir ilk dans yaptı. Düğünün ardından eğlence Mısır müziğiyle devam etti. Davetliler.